Merhaba güzel hanımlar. Bugünkü konumuz da yuvarlak bir motif. Şu gördüğünüz ufak tefek motiflerden farklı renklerde yaptım. Böyle bir yumoş ipinden de faydalanarak böyle bir yuvarlak motif yapabilirsiniz. Öncelikle bunu kullanabileceğiniz yerlerden bir tanesi, benim amacım çaydanlık çay bardaklarının altına koymak gibi bir fikre kapıldım. Tabii ki siz bunlarla battaniye yapabilirsiniz, birleştirerek, yan yana koyarak ya da farklı kareler içine bunları koyarak değişik renklerde. Ama çok güzel de görünür çay bardaklarının altlı olarak kullanırsanız misafir geldiğinde. Şimdi bugünkü size göstereceğim örnek aynı olacak. Sadece seçtiğim renkler pembe ve fuşya. Bu iki renkle size örnek yapmak istiyorum. Siz istediğiniz renklerde bunları gerçekleştirebilirsiniz. İşte şöyle bir çay bardağının üzerine konulduğunu farz edin. Böyle sunduğunuzu, hatta tutan kişinin eli yanmayacak ve gayet çok güzel görünen bir yuvarlak motif, tam bardak dibine uygun. Tabii bunun dış tabaklığı da olacak. Onun içine de oturtabilirsiniz. Ben bu düşünceyle bu motifi bugün size nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bunlar burada dursun. Şimdi ben pembe ipin üzerine bu motifin bütününü pembe iple yapıp sonra bu çektiğimiz ilmek kaydırma ile yaptığımız bu zincir, onu da fuşya rengiyle yapmayı düşünüyorum. Siz istediğiniz kombinasyonları yapabilirsiniz. Size fikir olsun diye ben bu tür farklı renkleri seçtim. Böyle modeller yaptım. Örmesi de çok basit aslında. Gördüğünüz gibi hep trabzanlar var. Aynı çeşit trabzanı kullandık burada. Üzerinde yine aynı şekilde ikili trabzanı kullandık. Bütün motif üzerinde. Sadece tepesinde yarım çiçek yapar gibi Aynı yere battık 2 kere. Ara zincir çektik 3 tane. Sonra yine battık aynı yere 2 tane trabzan. Bu şekilde arada atladık ikişer tane trabzan. Bunun da sırası geldiğinde size daha ayrıntılı anlatacağım. Arka tarafında da iplerimizi en son böyle bir sakladık. Şimdi yapım aşamasını gerçekleştirelim. Fuşya rengimizi koyalım kenara, beklesin. İpimizin bir ucu vardı. Ben daha önce örnekler yapmak için ördüğümden dolayı şurada bir tane ucu var. O uçtan faydalanayım. Bunu tabii ki halka yöntemiyle başlıyoruz. Şimdi halka yöntemiyle bunu uygulayacağız. Yaptık elimize bir tane halka, üstten geçiriyoruz. Şöyle bir tane ilmek alıyoruz. Sonrasında halkayı saldık. Burada artık sabit bir yerimiz var. Şimdi buraya iki zincir oluşturalım. Yani bir tane zaten yaptık. İki zincirle başlayalım. Burada 12 tane ikili trabzan yapacağız. Yani bütün motif boyunca yapacağımız örgü sadece ikili trabzan. 12 tane ile başlayacağız. İlk sıramız 12 trabzandan oluşmakta. Bu halkanın içine dolduralım. Sonra bu halkayı birleştireceğiz. Ve diğer aşamaları beraber yapalım. İsteyenler sadece izleyebilir. İsteyen de videoyu açar. Aynı şekilde ben örerken siz de örün. Geri kalırsanız durdurma şansınız var. Ve bu şekilde aşamaları yaparak çok güzel tabak altlıkları yapabilirsiniz kendinize. Şimdi 2 tane oldu. Böyle 3 tane trabzan yapalım. 3 tane pardon. 12 tane <laughs> trabzan yapalım. Videolarıma başlarken size güzel ve becerikli hanımlar diyorum. Çünkü gerçekten bu güzel işleri yapan insanlar güzel ruha sahip, gerçekten de güzel olan insanlar. Bunu yapabilen zaten beceriklidir. Bu yüzden örgüyle ilgilenmeyen kişiler zaten aramaz bu videoları. Öğrenmek istemez, çabalamak istemez. Bu yüzden böyle sesleniyorum.
Ve bu el işlerini yapmaktan çok çok keyif alıyorum. Çünkü ben örmeyi özellikle çok seviyorum. Bir şeyler yaratmak aslında hoşuma giden şey. O sonuç beni aşırı çok mutlu ediyor. Şimdi sayalım. Konuşurken bilemedim ne kadar yaptığımı. 2, 4, 6, 8, 9 tane olmuş. Şimdi 10, 11 ve 12 demiştik zaten. 12.'yi de yapıyoruz. Şimdi bizim 12 tane ihtiyacımız var ilk sıra için. Şimdi şuradaki kalan şu küçük parçayı tutup zaten kolay geliyor. Hemen sıktık. Sonra bu baştaki çektiğimiz zincirin şu ikinci zincirin tepesine bir batalım ve burayı birleştirelim. Birleştirdik. Hiçbir trabzan, hiçbir sık iğne bir şey yapmadık. Birleştirmemizi yaptık. Şimdi iki zincir çekelim. Diğer sıramıza geçelim. Diğer sıramızda bakalım, size de hem göstereyim. Bu sırada her tepeye, yani alt sıradaki her trabzanın tepesine ikişer, ikişer, ikişer trabzan yapmışız. Örgü modelimiz bu çünkü. Şimdi aynı bu zincir kökünün dibine, arkadakini de aldım, bıraktım. Zincirin dibine battım ve aynı yere iki tane trabzan yapmış oldum. Şimdi bir yandaki yere batalım. Yana batalım. Bakalım yan tarafı. Battık. Şimdi burada iki tane trabzan yapalım. Aynı yere batarak böyle. Bu sırayı da bu şekilde dolduracağız. Anlaşılmıştır umarım. Yani her trabzanın tepesinde şurada yanda bir tane delicik var. Delik görünüyor. O deliğin içine biz iki defa batacağız. İşte iki kez aynı yere battık ve bu sırayı bu şekilde dolduracağız.
Şimdi sıra bitti. Sizde de muhtemelen öyledir. Şimdi başladığımız zincir çektiğimiz yerin tepesine batacağız ve bağlayacağız. Bağlama işlemimiz şu. Düzgün alayım ipi. Bağlama bu. Yani battığınız zincir tepesindeki aldığınız ilmeği bu son sıradaki ilmeğin içinden geçirip yine bir tane ilmek yapıyoruz. Şimdi bu sırada da iki tane zincir çekeceğiz. Çünkü ikili trabzan çekiyoruz. O iki zincirde ikili trabzanın boyu kadar olduğu için. Şimdi bu sıramızda bakıyoruz. Üçüncü sıraya geçtiğimiz için üçüncü sıraya bakalım. Nasıl okuyoruz? Şimdi burada trabzan var. Alt sıradaki trabzanın tepesine bakıyoruz. Bir tane yere iki kere batılmış. Bir yanındaki bir kere batılmış. Bir sonraki iki kere batılmış. Bir sonraki bir kere batılmış. Demek ki biz de 1 2 1 2 diye bu yöntemle devam edeceğiz. Benim kullandığım tığ numarası her zaman 1 numaralı tığımı bu kalınlıktaki ipliklere, yani bu çetik ipidir, işte aynı kalınlıkta olan pamuk iplerinden aynı numarayı, bir numarayı kullanıyorum. Şimdi başka bir zaman penye örgüsü örülür. Onun tabii ki tığ numarası 9 veya daha büyük bir numara olur. İpliğimizin kalınlığına göre. O ipliği alırken beraberinizde de tığınızı isteyeceksiniz. Şimdi burada 1 2 1 2 yapacağız dedik. Burayı şimdi batmayalım. Aynı şekilde bir yandakine 2 yapalım. Yani iki kez batalım. Böyle. Aynı yere iki kez battık. 1 2 demiştik bu sırayı. Şimdi bir tane ikili trabzan yapacağız. Sonrakine iki tane trabzan aynı yere batacağız. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayacağız. Yani 1 2 1 2 şeklinde sıramızı tamamlayacağız.
Şimdi bu sırayı da bitirdik. Yine başlangıçtaki iki zincirin tepesine batıyoruz ve bağlıyoruz. Yani ipi aldık. Bu son ilmeğin içinden geçiriyoruz. Şimdi diğer sıra için yine iki zincir çekiyoruz. Burada yine bakalım. Burada bir tane yere iki tanesini bir yere batmışlar. Sonra iki tane tek geliyor. Daha net gösterebileceğim. Şurası daha net görünüyor. Yani bir tane yere iki kere batılmış. Sonra iki tane tek. Sonra yine bir tane yere iki kere batılmış. Yani biz de burada izleyeceğimiz yol iki tane tek bir çift. İki tane tek bir çift. Şimdi iki zincirimizi çektik. Ben bir tane daha yapmak istiyorum bunun yanına. Yani çiftle başlayalım. İki tane bir yerde oldu. Sonra dedik ki iki tane tek vardı. Şimdi tekleri yapalım. Bir tane daha tek yapalım. Sonra çift trabzan yapalım. Böyle. Sonra aynı yere bir daha batıyoruz çünkü çiftteyiz. Yani aynı yere battık iki kere. Sonra iki tane çift. Sıra bu. Tekerleme gibi aynı şeyi tekrarlıyoruz. Şimdi bir tane daha tek yapacağım. İşte burada iki tane bir arada, sonra iki tane tek. Şimdi yine iki tane aynı yere koyacağız. İşte bir kere daha battık. Yine aynısını yaptık. Yani iki tane tek var, bir tane çift var. Bu sırayı da bu şekilde bitiriyoruz. Motifimizin bu dördüncü sırası da hazır. Şimdi yine başta çektiğimiz iki zincirin tepesine batıyoruz.
Çektik. Sonra bu son ilmeğin içinden de geçirdik. Bağlamamızı yaptık. Şimdi son şu bizim kırtıklı olan, çiçeği yarım olan sıraya geldik. Burası da çok basit. En sonda bu gördüğünüz ilmek çekmeyi yapacağız. Ama onu bu motifi bitirdikten sonra uygulayacağız. Şimdi yine iki zincir çekerek başlayalım. Ve bu zincir kısmımızın, zincir çektiğimiz yerin içine bir kez daha batıp bir tane trabzan yapıyoruz. İkili trabzan tabii ki. Ve 1, 2, 3 zincir çektik. Sonra aynı yere yine iki kere batacağız. İki kere batıp şimdi bir kez daha batıyoruz. Trabzanlarımızı yapıyoruz. Yaptık. İşte görüntü bu. Aynı yere 4 kez batıyoruz ama 2 kez batıp arada 3 zincir, sonra 2 kez daha trabzan yapıyoruz aynı yere batarak. Şimdi bir tane trabzan, alt sıraya bakıyoruz. Bir trabzan, iki trabzan boş bıraktık. Üçüncüye batıyoruz. Bu şekilde ve trabzan yapıyoruz. Hiçbir zincir falan çekmiyoruz araya. Sonra aynı şekilde aynı yere batıp yine bir tane daha trabzan yaptık. Sonra 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere 2 kez daha batacağız. 2 tane trabzan yapacağız. Bir tanesi hazır. Bir tane daha geldi. İşte bu mantıkla bu sırayı dolduruyoruz. Bu bizim son sıramız. Sonra yapacağımız bu süslü bantımıza sıra gelecek. Bir kez daha yapalım. Dedik ki arada bir tane, iki tane trabzan boş bırakıyoruz. Üçüncü trabzana batıyoruz. Yapacağımız şey sıra boyunca bu. Arada iki trabzanı boş bırakacağız. Bu şekilde devam ediyoruz.
Yapacağımız bu. Şimdi bu sırayı da bitiriyoruz. Sonuncusunu beraber yapalım diye bıraktım. Şimdi aynı yere bir tane trabzan yaptım. Bir tane daha trabzana ihtiyacımız var. 3 tane zincir çekiyoruz. Ara zinciri. Sonra aynı yere, bu aynı yere iki kez daha batıp trabzan yapıyoruz. Bir kez daha batıyoruz. Bir tane daha trabzan yaptık. Şimdi sıra tamamen bitti. Burada başlangıç sırasında yaptığımız yine iki zincirin tepesine batıp bağlayacağız iki ucu. Böyle bağladık. Bir tane zincir çekelim ve burada ipimizi keselim. Yani hazır. Bu motifimiz de hazır. Şimdi her zaman bu küçük uçları örgünüzün içine saklamayı unutmayın. Bu hem daha güzel görünmesi açısından hem örgünüz daha sağlam olur, sökülmez, herhangi bir sizin moralinizi bozacak bir duruma düşmezsiniz. Örgünüzün bir kısmı başlar sökülmeye mesela, güzel bağlamazsanız, dibinden kesip bırakırsanız yani farklı sürprizlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama böyle yaptığınız zaman yani bunun hiçbir sakıncası yok. Hatta şu ucu da daha dipten kesebiliriz. Şimdi fuşya rengimizi alalım. Benim hazırladığım fuşya rengi bu. Bu renkle yapacağımız şey bu. Yani bunun ismi ilmek kaydırma. Bir tane ilmek yaptık. Sonra burada hep trabzanların tepesinde delikler var ya. Biz hep o deliklere batarak ilerleyeceğiz. Şimdi iki tane ilmeğim oldu. Şimdi bu son ilmeği birincisinin içinden geçiriyoruz. Mantık bu. Bu şekilde bütün sırayı böyle donatacağız.
Anlaşıldı değil mi? Şimdi arka tarafta ipimiz, burada ön tarafta görünen son ilmeğimizi arkadaki ilmekten hep böyle geçire geçire bu ilmek kaydırma oluyor. İlmeğimizi ileriye doğru kaydırıyoruz ve bu şeritimizi oluşturuyoruz. Bu şekilde alıyoruz, ilerliyoruz. Şeritimiz bitmek üzere. Sizin de adım adım yapıyorsanız aynı şekilde bitiyor olması gerekiyor. Az kaldı. Sonuna varıyoruz. Burayı sıkı yapmışım. Bazı yerlerden geçmesi zor oluyor. Sonuna gelince şimdi sıra bitti. Başladığımıza yere batıyoruz ve ipi bu taraftan keseceğiz. İpi kestim. Bu artık gitti. Şimdi bu ip aynı benim bu başladığım yere denk geldiği için bu ipi ben buradan içeriye aldım. Yarısı kaldı ama bir daha deneyelim. Aldım. İşte bu. Şu anda ön tarafı güzel bir şekilde temizlenmiş oldu. İşte bizim tabaklığımız da hazır. Arka tarafına bu kısma bağcık yapıp dibinden ipimizi kesebiliriz. Bu şekilde bir kez daha bağlamalıyız ki sökülmesin. İşte dipten kestik. Arkası da temiz. Ön tarafı da bu şekilde. Yani size bardak altı için çok güzel bir model. Bunları da bu şekilde kullanabilirsiniz.
Umarım faydalı olmuşumdur size bu videoyla. Bu motifi nasıl yapacağınıza dair. Ben eminim sizin yapabileceğinize. Bu şekilde motiflerimiz hazır. Bir dahakine görüşmek üzere. Hoşça kalın.